Selam arkadaşlar, bugün kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Açılın tablet. Ve <laughs> hemen arkadaşlar tableti açıyorum ben. Şurayı görmeyin. Açtım. Arkadaşlar bugün değişik bir Minecraft oynayacağız. Lucky Craft 7 oyunun adı. Açılma ekranı gayet de gerçek Minecraft. Bakın açtım. Arkadaşlar şöyle görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Nasıl yapacağız biz baş? Şöyle arkadaşlar şöyle yapsak. Nasıl fikir? Şöyle. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Ayarlayamadım. Kameraya ayarlayamadım. Şöyle. O tablet kapanıyor. Şöyle arkadaşlar. Tek ben de şöyle tutacağım. Görebiliyorsunuz. Oyna. Lan bu ne? Lan kaç tane? <laughs> Kendime açtı oğlum. Hiçbir şey yapmıyorum. Açıyorum. Hı? Oha çok güzel. Ya sen böyle mi oyun lan? Bebe. Umarım böylesi var ya. Arkadaşlar size bir şey söylemedim. Bu oyun bu arada ben paralı yükledim. Modlu yani. Ne? Ne? Lan da Changi. <laughs> Lan ben kreatifim ne var? Ulan karakteri en doğru ya ben 8 falan. Abi bu ne? Oha. Oha. Bu ne? Oha 20 tane adam. Onasını <laughs> Puan. Puan. Oha çok güzel gözüküyor. Bu tip ne? Maske takın.
Yardır baba. Deli kuli.